Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere sadece melodisini bildiğiniz bir şarkının, türkünün ismini bulmak için hangi araçlardan faydalanabilirsiniz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. İlk uygulamamız Shazam isminde Google Play Store'dan indirebileceğiniz bir yazılım. Yazılımı indirip çalıştırdıktan sonra ismini bilmediğiniz melodiyi mırıldanarak veyahut da bu şarkıyı bir yerlerde çalıyorsa Shazam uygulamasına dinleterek uygulamanın şarkı ismini bulmasını bekliyorsunuz. Ben şimdi cep telefonumdan bir deneme yapacağım. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Shazam'ı çalıştırıyorum ve ismini bilmediğim şarkıyı çalmaya başlatıyorum ve Shazam'a dinleteceğim. Elbette Shazam uygulaması için telefonunuzun internete bağlı olması gerekmektedir. Şimdi müziği başlatalım. Shazam ikonuna tıklayalım. Şimdi de aynı işlemi Google Asistan ile yapacağız arkadaşlar. Google Asistan Shazam'dan biraz daha iyi çünkü herhangi bir yazılım kurmaya gerek yok. Yerleşik olarak hemen hemen tüm Android telefonlarda mevcuttur. Bunun için tek yapmanız gereken ana sayfa düğmesine parmağınızla basılı tutmak ve komutu vermek. Biz ana sayfa düğmesine parmağımızla basacağız ve bu şarkının adı nedir diyeceğiz. Bu şarkının adı ne?
Ludwig van Beethoven'den Für Elise çalıyor.
Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.